Tamam, başlayalım ya.
Başlayabilir miyim?
Kaç kişi var? Tamam, fark etmez zaten.
İnsanlar fark etmez. Arkadaşlar birkaç konuya başlayalım. Yorumları ben de okuyorum. Hani oyunla alakadar olmasam da yorumları okuyorum. İyi veya kötü. Bu da bir yandan gurur verici bir şey. Bir yandan da abi olarak bana dokunan birkaç nokta var. Mesela çocuğa egoist diyorsunuz. Kardeşimin hakkında birçok şeyi bilmiyorsunuz. Hani özel hayatına girmeme de zaten gerek yok. Özel hayatında hele ki bilseydiniz hiç de hiç egoist birisi değil. Hani oyunun dışında konuşmam gerekiyorsa evde olan katkısı olsun, varlığı olsun, desteği olsun herhangi bir şekilde. Orada zaten egoist olmadığını kendini çok güzel bir şekilde belli etti. Ama konumuz o değil. Konumuz şu an oyun değil mi?
Hı hı.
Bazı e-sports oyuncular, e-sports takımlara bağlı olan oyuncular kardeşime karşı oynuyorlar. Şimdi sizin bilmediğiniz bir şey var veya bildiğiniz bir şey var, fark etmez ama Eray bir e-sports takımına bağlı değil. Eray kendi arkadaş gruplarına veya kendi tanıdıklarına beraber oynar. Bu oyunda neyi elde ettiyse kendi başarısıyla elde etti. Kendisi çalışarak, saatlerce odasında oturarak, oynayarak, kendini geliştirerek elde etti.
Aynen.
Sağdan soldan destek falan filan eyvallah, herkesin Allah razı olsun. Ama karşılığı da var. Karşılığı neymiş? Çocuk yani böyle ya siz beni yardım edin, beni ünlü edin falan filan demedi. Çocuk sadece oyuna bağlıydı. Şimdi gelelim özel noktamıza. Birkaç çocuk var. Genç çocuklar. Nasıl diyeyim, ayar vermeye çalışıyorlar küçük kardeşime. Yok sen egoistsin, yok sen şusun, yok sen busun. Arkadaşlar ben bazı canlı yayınlar gördüm. Efendime söyleyeyim zaten Hyra'ya nokta noktayı verdik. Yani ağza alınmayacak kelimeler. Ha şimdi kardeşim ağza alınmayacak kelimeler söylemiş olabilir mi? Olabilir. Özelden. Ama gidip sosyal medya platformundan açık açık konusunda böyle tahrik edici sözler vermedi. Haşa. Canlı yayında gidip birisine laf atmadı. Videolarda birisine ağzı bulunmayacak kelimeler etmedi. Eğer bir şey dediyse o da sadece oyun kalitesi hakkında ve oyunda elde ettiği başarı. O yüzden egoist konusuna düşelim.
Şey, herkes şöyle söyleyeyim, bana yaptıklarını yani herkes hak ettiğini görecek.
Arkadaşlar şimdi demek istediğim şey. Millet diyor ki seni grupla beraber göreceğim, grupla beraber oynarsak senin grubuna karşı. Yalnız benim bildiğim kadarıyla insan kendi başarısıyla grubunda beraber ettiği başarısını övünmez. Çocuk burada tek başına oynadıklarını konuşuyor ve tek başına teke tek oynadığında kazandıklarını konuşuyor. Eğer bu bazı oyuncuların bir yerine dokunuyorsa onun kendi bileceği. Yani yanlış anlamayın da gerçekten de öyle.
O yüzden ha egoistmiş, ha şuymuş, ha buymuş, o kelimeleri lütfen lütfen bak ricam olsun düşünerek söyleyin. Çünkü bu çocuk kimseyi kimseye böyle boş yere yani kışkırtmaz. Daha doğrusu böyle düşünün. Sen böyle oturduğun yerde mesela şu an telefonunuzda oturuyorsunuz ya, gidip solda sağda sokakta yürüyen adamı kışkırtmazsınız. Niye? Gerçekten gıcık bir insansın o zaman. Demek ki bir hareket var ki çocuk reaksiyon veriyor. Bu da benim diyeceklerim aslında. Eklemek istediğim bir şeyin varsa.
Yok, doğru söyledin.
O yüzden ben bu konuyu arkada bırakmak istiyorum. Benim kadar da kardeşim de konuyu arkada bırakmak istiyor. Konuştuğu tek bir nokta varsa o da oyun içerisinde konuşuyor. Hani oyunun dışında yok senin adamlığın şuymuş, yok senin adamlığın buymuş. Kusura bakmayın kardeşler. Bak hepinize çok teşekkür ediyorum kardeşime verdiğiniz destekler sayesinde. Tabii siz olmasaydınız kardeşim, yani sizin desteğiniz olmasaydı kardeşim bu kadar büyümezdi. Allah var. Ama aynı zamanda adamın özel hayatında yaşadıklarını hiç bilmiyorsunuz. Adamın özel hayatında yaptıklarını bilmiyorsunuz. O yüzden özel hayatının hakkında konuşmanız da biraz tuhaf geldi bana. Şimdi özelden bana yazanlar oldu. Senin kardeşin böyleymiş, şöyleymiş. Bir kere bir abi olarak ben bu harflerin hiçbirini kabul etmiyorum. Sözlerin hiçbirini. Hani benim kardeşim hakkında konuşacaksınız, ben diyeceğim ki aa tamam haklısınız. Hayır. Adamın doğrusu olur, kötüsü olur. Ben abisi olarak arkasındayım. Ve abisi olarak hatası varsa da ben bunun yerine kendini onu savunurum. Bu da abi işidir.
Aynen öyle.
Ha, demek istediğim bir nokta var. Şimdi diyorsunuz belki Eray veya Hyra, sizin Hyra olarak bildiğiniz. Bunu niye kendisi dile getirmiyor? Kardeşim Türkçe diline benim kadar hakim değil. Benim kadar. Hakim ama benim kadar değil. Yani hissettiklerini, söylemek istediklerini belki dile getirmez ama ben onun yerine dile getirmesini bilirim.
Yani benim Türkçem o kadar iyi de o yüzden abim söyledi. Çok sağ ol abi.
Estağfurullah, bir şey değil. Arkadaşlar o yüzden bu yayını pek fazla uzatmayacağım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.